Merhaba, ben Helin Özer, Kapadokya Üniversitesi Uçuş Harekât Yöneticiliği bölümünden mezun oldum.
Ben Ezgi Avunduk, Uçuş Harekât Yöneticiliği bölümünden mezun oldum.
İsmim Tolga Cinoğlu, Uçuş Harekât Yöneticiliğinden mezunum.
Ben Melek Şentürk, Uçuş Harekât Yöneticiliği bölümünden mezun oldum.
Künlü olmanın kariyerim açısındaki faydalarını ben kesinlikle gözlemledim. Mesleğimin başına geldiğimde okulda almış olduğum kaliteli eğitim sayesinde sadece yeni, olduğu, yeni olan sistemleri tanıdım ve kendi bilgilerimi rahatlıkla kullanabildim. Ayrıca okulda aldığımız uygulama eğitimleri de meslekte birebir karşımıza çıktı.
Okulda aldığım tüm dersleri, okulda gördüğüm, işlediğimiz tüm dersleri iş yerinde harfiyen birebir aynılarını gördüm. Ee, ve işe adaptasyonumu künlü olmak ve künde aldığım teorik dersler çok olumlu şekilde etkiledi.
Okulda aldığım kaliteli eğitim sayesinde iş hayatına çok rahat bir şekilde adapte olabildim. Burada öğrendiğimiz dersleri bir fiil olarak orada uygulayabildim.
Burada almış olduğum eğitim meslek hayatımla birebir uyuşmaktaydı. Böylelikle mesleğe başladığımda bir zorluk çekmeden sadece sistemleri öğrenmeye ve adapte olmaya çalıştım.
Kapadokya Üniversitesi'ne dair hatırladığım en güzel anım kesinlikle ikinci sınıftaki İstanbul Havalimanı gezisiydi. Bize harika şeyler katmıştı ve havaalanını bu kadar içeriden, bu kadar detaylı bir şekilde görmek beni çok mutlu etmişti. Aşırı zevkli, çok eğlenceli, eğitici bir geziydi.
Birinci sınıfın ikinci dönemi gittiğimiz Sabiha Gökçen Kule gezisi benim için çok açıklayıcı ve güzel olmuştu. Havacılığı iyice tanımıştım.
Okulumun birinci sınıfında İFTA Havacılık Fuarı'nda stand görevlisi olarak görev almak benim için çok eşsiz bir deneyim olmuştu.
Lisansımı aldığım gün benim için çok özel ve gurur verici bir gündü.